Merhaba arkadaşlar. Her gün farklı bir hissenin analizini yapıyorum sizlere. Yeni gün yeni hisse. Analizini yapacağımız hissemiz Koç Holding. Şirket hakkında genel bir bilgi vereyim. Türkiye'nin en büyük sanayi şirketi ve çok sektörlü holding yapısına sahip beş ana faaliyet alanı: enerji, otomotiv, dayanıklı tüketim, finans ve diğer perakende, turizm, gayrimenkul yatırım ortaklığı, inşaat ve bilişim alanları gibi. Özellikle orta vadeli yatırımcılar için fiyatın bugünkü seviyesinde konumlanmak mantıklı olabilir. Bu hisseyle ilgili kısa, orta ve uzun vade beklentilerim var. Kısa vadede teknik göstergelerde güçlü al sinyalleri mevcut. Giriş için uygun bir ortam olabilir. iki yüz T L seviyesini görebilir kısa vadede. Orta uzun vadede yatırımcı ve traderların belirttiği fiyat üç yüz yirmi T L seviyelerindedir. Risk yönetimi beklenmedik negatif haberlerde stop loss seviyesi belirlenmeli. Değer yatırımcıları için defter değeri oranına göre fiyatlanması cazip görünüyor. Gelir yatırımcıları için temettü verimliliği çekici. Dikkat edilmesi gerekenler cari likidite, net karlılık ve marj trendleri, temettü ve defter değeri destekli uzun vadeli pozisyon düşünülebilir. En azından net kar marjı düzelene kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü hisse analiz videomuz bu kadardı. Bu videoda verilen analiz bilgileri kesinlik içermemekle birlikte yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Analizinin gelmesini istediğiniz ise yorumlarda belirtin. Hepinize hayırlı haftalar, bol kazançlar olsun.